İlk önce Yıldız, sana bir soru soracağım. Sakıncası olmasa ben de senin gibi tenki tenki siyah miyah pembe falan videolar çekebilir miyim? Yalnız pembeyi kızsın diye koydum, boşver. Neyse, videoya geçelim. Karakterimi sıfırlayıp geliyorum. Arkadaşlar, ben şu karakteri yapamıyorum. Ula sana. Bir dakika. Niye olmuyor anlamadım. Neyse, böyle de idare ederiz. Şöyle başlayalım. Siyah bir tane. Siyah ne varmış? Bu varmış. Ya dur. Bakalım bakalım. Şu da olur. Şöyle. Bakalım bakalım. Ne varmış başka? Şu varmış. Bakalım neyi seçeyim? Takabiliyorum çünkü. Premiumum. Saç saç saç. Aa, benim saç. Bir dakika bir dakika. Ben bir şey unutmadım mı? Sanırım şunu da tak. Gözlüğü çıkarayım mı? Çıkar çıkar ya.
Beyefendi geçmiş olsun. Hiçbir şey de söylemiyor ya.
Ya taksam mı bilemedim şimdi. Bak şunu. Takayım ya.
Ne kadar çok iş birikmiş burada ya.
Gözlüğü nereden aldım benim?
Kanka neyse. Ben şimdi şey demiştim ki takipçi ben tek olarak atmak istiyorum.
Ha şöyle. Yüzüm siyah bir tane yüz.
O yüzden herkesi takipten çıkacağım. Yani seni sevmiyorum ben demiştim. O da tek tek söylemiş yani özellikle ama diğerlerini de çıkartmıştı.
Bakalım ne var mı?
Özellikle Ozan'ı şey yapmıştı. Ama ben Ozan'ı çıkmak istemiyordum. Haklı olarak yani arkadaşım sonuçta. Neyse bir ara çıktım. Şimdi Ozan bana istek attı.
Şu olsun.
Snap'ten de niye beni takipten çıktın kız falan yazmış.
Üstümüzü seçelim.
Zaten biz Ozan'la Snap'ten çok konuşuyoruz. Ondan sonra ben de yani şey yapmak istemedim. Yani kabul ettim.
Üstünde siyah olsa da olur yani.
Evet, Ondan sonra şey işte dönüp söyledim ama bunu. İşte şey dedim. Hilmi neden takipten çıktı yazmış.
Şunu takalım.
Ben de Ozan'ı seviyorum, anlıyorum. Bu da asıl Hilmi'ye yazdığını falan dedi. Ben dedim ki bana inanmıyorsun.
Abi ben Cumhurbaşkanı oldum.
Neden yani seni sever dedim.
Vay. Nasıl becerdim bilmiyorum. Yalnız niye böyle giydiğimi soranlar varsa takım elbiseyi severim. Yani erkeklerden takım elbiseyi sevmeyen yoktur yani. Ya kadını. Bakalım şöyle.
Bu etiket
Rap adım.
lavabo çeşmesi ABD getirdi de var mı?
İnce adım.
Ben değiştirdim de onu yazmam lazım.
Evet, hallettik. Oyun Türk mü dolu? Sanırım evet biraz. Bir donanalım belki bir şey derler. Uzay mı Allah aşkına burası? Yolun ortasında bunun ne işi var?
E sen giyinmedin mi?
Ne işi var Allah aşkına ya?
Sen poşet yok, var mı sende boş poşet? Şeyinkini al.
He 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 he.
Bilerek bunu seçtim. Çünkü bu yüzden. Neyse dolanalım, belki de bir şey buluruz. Hazır saklana saklana gidiyorum. Altından çıkacağım. Yapabilir. Şöyle çıkalım. Binemiyor muyum? Aha. Cidden bindim. Uy, nereden sürüyor bunu? Gemi motoru nerede? Abi ben sana ne bir çarpışayım. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.